Bayan Çift, Bay Gündüz, ben John Ross Ewing. JR dersem galiba hepiniz tanıyacaksınız. Teksaslı petrol zengini bir iş adamıyım. Ve Guinness Rekorlar kitabına girmiş bir dizinin ana karakterlerinden biriyim. Dizi yayınlandığı 1978-1991 yılları arasında tüm dünyada bir fırtına gibi esti. Elbette benim sayemde. Aç gözlü ve entrika düşkünü bir petrol kralı olunca tüm dünya televizyon tarihinin en kötü kahramanlarından biri olmak kaçınılmazdı. Dizi dünyada olduğu gibi Türkiye'de yayınlandığı zaman da bir döneme damgasını vurdu. Hatta sizin ülkenizde yayınlandığı zaman tüm sokaklar boşalırmış. Benim adıma şarkılar bile yazılmış. Kızım seni JR'a vereyim mi? Yahut da kör olasın JR galiba bunlardan en ünlüleri. Dizide elbette benden başka karakterler de vardı. Karım olan Sue Ellen, Pamela ve altın kalpli kardeşim Bobby. Ahlak timsali Bobby. Zavallı Bobby. Onun görevi benim entrikalarımı açığa çıkartıp bana ders vermekti. Dizi bu kadar meşhur olunca elbette övgüler kadar eleştiriler de aldı. Zenginlikten, lüks arabalardan, süslü ve pahalı giyinmekten anlamayan bir nesil yaratmakla suçlandı. Hatta kültür emperyalizminin aracısı olmakla suçlandı. O zamanlarda demir perde ülkesi olan Romanya'da bile yayınlandı. Hatta bazı araştırmacılar Romanya'da siyasi iktidarda bulunan Sosyalist Parti'nin devrilmesinde dizinin payı olduğunu söylediler. Çavuşesku'nun dizinin yayınlanmasına kapitalizmin gerçek yüzünü göstermek için izin verdiği, ancak ne yazık ki halkta tam tersi tepki yaratarak halkı süslü ve şaşalı yaşama özendirdiği söylenir. Dizide kim tarafından öldürüldüğüm tüm dünyada bir mesele haline aldı. İnsanlar JR'ı ben öldürdüm yazılı tişörtlerle etrafta dolanmaya başladılar. Yaklaşık 20 yıl sonra dizi yeni bir kadroyla tekrar çekildi ama ne yazık ki eski başarısına ulaşamadı. Evet, söyleyin bakalım Bay Bayrak. Uzun yıllar oynayan ve benim de içinde olduğum bu meşhur dizinin adı nedir?
Sanatçımız Volkan Benli'ye çok teşekkür ediyoruz. 1978-1991 yılları arasında yayınlanan, rekor bir izlenmeyle yayınlandığı döneme damga vuran Guinness Rekorlar kitabına da girmiş televizyon dizisi hangisidir? A. Dallas, B. Yalan Rüzgarı, C. Cesur ve Güzel.
Vallahi şıklar arasında biraz kararsız kaldım. Belki izleyicilerimizin çoğu bu soruyu çok basit görebilir. Malum olduğu üzere 1978-91 arasında televizyonda çok yaygın değildi. Ancak yine de Dallas diye düşünüyorum. Cesur ve
Tereddütte kaldığınız öbür şık hangisi?
Yalan Rüzgarı biraz.
Yalan Rüzgarı.
Evet. Cesur ve Güzel olmadığını düşünüyorum. Ancak Dallas şıkkını çok yakın geliyor. Sonra sanatçı arkadaşımız anlatırken 20 yıl sonra diyor. 20 yıl sonra hesaplayınca 2010 yılına denk geliyor.
Hı hı.
2010 yılında Dallas diye bir dizi çekildi mi onu da pek hatırlayamadım ama yine ben Dallas demek istiyorum.
Peki A şıkkını onaylıyor musunuz?
Evet. Onaylıyorum, evet.
Bakalım.